Özellikle safety on board, yani safety özelliği üzerinde olan bir ürün. Haberleşme üzerinden de safety uygulaması yapabilirsiniz veya IO üzerinden de safety uygulaması yapmanız mümkün. Burada kategori tabii ki 2'den 3 Safety Integrated Level'ı, yani safety level'ı, güvenlik seviyesi artıyor IO üzerinden yaptığınız zaman. Ama dediğimiz gibi haberleşme de yapabilirsiniz. Bağlantı yapısı oldukça kolay, sökülebilir vidasız konnektör yapısı var. Onun dışında üzerinde IO'lar mevcut. Aynı zamanda bir enkoder bağlayabilmeniz keza mümkün. Onun dışında Safety IO modülü yine üzerinde bahsettiğimiz gibi. 8 kendi üzerinde dijital girişi ve 4 tane de dijital çıkışı var. Frenleme için yine yapabileceğiniz üzerinde dahili bir röle var, bulunduruyor. Dışarıdan external bir röle ihtiyacınız yok. Aynı zamanda bir DC bağ da mümkün. Şimdi 1S servo motor 3 bit çözünürlüğü mevcut. Bu da evet, 8 milyon küsüre denk geliyor ki uygulamada zaten bunu göstereceğiz.
8 milyon küsura denk geliyor galiba.
O yüzden buralarda çok fazla durmayacağım. Onun multi-turn özelliği de mevcut. Multi-turn özelliği, eğer enerji gittiği zaman, sürücünün enerjisi gittiği zaman motorda herhangi bir hareket olduğunda bunu da pozisyon olarak kaydediyor. 16 bit ayrılmış bir datası mevcut. En güzel ve önemli özelliği de enkoderin pilsiz çalışıyor olması. Pil derdi yok. İçindeki küçük hareketlerle elektromanyetik enerji aracılığıyla pil derdini ortadan kaldırıyor. Pozisyon kaybı vesaire yaşamanız bu servo sürücüde motorun pozisyonunu kaybetmesi gibi bir durum söz konusu değil. Onun dışında baktığınız zaman standart flanş ve şaft ölçüleri güç aralığı 0,1 watt, 0,1 kilowattla 3 kilowatt arasında değişiyor. Ali Bey'in de bahsettiği gibi daha yüksek güçlerde de yine gelecektir, ürün grubuna katılacaktır. Onun dışında boyutları kompakt boyutlu motorlar ve azaltılmış uzunluk var. Bu da özellikle düşük vuruntu momenti ve hız dalgalanması için yine 10 kutuplu bir tasarım var motorda. Ve IP67 yüksek bir koruma sınıfına sahip motorlar. 1S servo'ya ait motorlar.
Şöyle bağlantı özelliklerine kısaca bakacak olursak yükseklikleri aynı bu servoların, servo sürücülerin. Bu da kabinde yer tasarrufu sağlıyor ve kurulum maliyetlerini azaltıyor. Kablolamaya baktığınız zaman çok şık bir kablolaması var. Özellikle dışarıda bir görüntü kirliliği yaratmıyor. Yine IO'lar direkt bağlantı özelliğine sahip. Üst taraftan kontrol içinde iki katı var bunun. Bir kontrol katı, bir de güç katı. Güç ve enkoder kabloları aşağı taraftan geliyor gördüğünüz üzere. Kontrol katı da, kontrol beslemesi de üst taraftan geliyor. Panoda gayet şık bir görüntü sunuyor sizlere.
Şimdi Emrah Bey herhalde hani böyle aynı seviyede olması hani motorların hani mesela farklı mesela yükseklikte olsaydı herhalde bizim bunu dizdiğimiz rayın üzerinde mesela küçük olanların üzerinde olan bölge tamamen kayıp bir bölge olacaktı herhalde.
Evet. Evet. Kayıp bölge olacaktı. Böylece yer tasarrufu sağlıyor. Bunun da bir diğer avantajı baktığınız zaman.
Bir de aynı zamanda herhalde şeyleri de birleşik bir şekilde motor yani sürücüleri birleşik bir şekilde de montaj yapabiliyoruz dilersek.
Doğrudur.
Hani birbirlerine birleşik. O da zaten hem görüntünün güzelliği açısından hem yerden tasarruf etmek açısından o da güzel bir özellik diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bir sonraki slaytta da yine 1S Servo'nun katma değerinden bahsediyoruz. Süresini 125 mikrosaniye seviyelere gelmesi. Yine 23 bit enkoder çözünürlüğünden bahsetmiştik daha önce. Bunun daha düzgün, doğru bir pozisyon kontrolü sağlayacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda hız dalgalanmalarını da azaltacak bir yapıya sahip. Daha hızlı bir şekilde devreye alabiliyorsunuz. Eksen ayarlarını çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz ki zaten arayüzde bundan bahsedeceğiz. Daha hızlı bir kontrol söz konusu, daha hızlı devreye alma söz konusu.
Şimdi burada şeyimiz çok önemli. Aslında refresh cycle'ımız burada servonun kendi refresh cycle'ı gördüğünüz gibi 125 mikrosaniye. Şimdi bu önemli bir değer. Hani bu tarz şeylere belki hani çok fazla dikkat etmeyiz bir hareket kontrol uygulaması yaptığımızda. Hani biz diyoruz ki hani böyle daha yetenekli kontrolcüler çıkartıyoruz. Tamam. Mesela bizim NX7 diye bu NJ Sysmark kontrolcü ailesinde 125 mikrosaniye çevrim süresine sahip olan bir kontrolcümüz var. Şimdi biz kontrolcümüzü ne kadar hızlı yaparsak yapalım, bizim servolarımızın çevrim süresi eğer yüksekse, bir saniyese bizim yani servomuzun çevrim süresi, kontrolcümüz ne kadar hızlı olursa olsun bir mana ifade etmez. Şimdi bu şekilde sizin gördüğünüz gibi bir tane profil var orada gördüğünüz. Ve bir profili Eğer çevrim süremiz ne kadar yüksektirse o kadar yüksek çözünürlükte işleyebiliriz. Yani uygulamamızı o kadar mükemmel bir şekilde yapabiliriz. Bu yüzden çevrim süresi çok önemli. Bir resimde gördüğünüz gibi 125 mikrosaniye bir çevrim süresi var. Ondan dolayı bu yani uygulamalarımızı hani daha iyi yapmamız için aslında güzel bir parametre.
Evet, devam edeyim. Ben bir yandan da sorulara bakıyorum. Motor için herhangi bir şey tanıtmanıza gerek yok. Onu söyleyeyim. Yani yapısında zaten motor bilgilerini tutuyor. Bir replacement yaptığınızda arayüz aracılığıyla motoru tanıyor. Onu söyleyebilirim. Tekrar devam edelim slide üzerinden. Çok kısa bir bilgi verdim. Burada birkaç tane görüntü var. Gördüğünüz üzere kablolama olduğunu görebiliyorsunuz. Batarya ihtiyacı yok. Bu bataryanın eski modellerde yine kapladığı alan ve kablolama maliyetlerini düşünürsek, aynı zamanda görüntü kirliliğini düşünürsek, bu da 1S Servo'nun kattığı ayrı bir değer oluyor.
Normalde elektronik tiplerde, enkoderlerde herhalde pil gerekli ama bizim bu modelimizde özel bir Omron'un çıkarttığı bir teknoloji var.
Gerekli, evet. Bizde
Burada pilsiz bir şekilde şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu yani Omron'un kendi şey yaptığı bir teknoloji, çıkarttığı bir teknoloji. Tabii sizin bu tabii pil olmaması sizin bakım zamanınızı düşüren bir etken.
evet, aynı zamanda enkoderin pile ihtiyaç olmaması, enkoderi aynı zamanda hem absolute hem de incremental olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu parametresinden bir parametreyle set edebiliyorsunuz. Böylece iki yönlü de kullanabilirsiniz. Bir defa zaten ayarladığınız zaman, home switch ile ayarladığınız zaman pozisyonunuzu, sürücünün daha sonra bunu kaybetmesi söz konusu olmuyor. Zaten pil derdi de olmadığı için içinde pozisyonu hiçbir yok. Bir sonraki slayta geçtiğimizde
Evet.
IO-Link karşımıza çıkıyor. Ben yine sözü Ali Bey'e vereceğim. Uygulamayla ilgili tekrar birlikte olacağız. Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi IO-Link yine çok konuşulan bir konu son zamanlarda. Biraz da son kullanıcılarda artık büyük son kullanıcılarda çok aktif olarak hani kullanılmaya, talep gösterilmeye başlandı. Şimdi normalde aslında hani IO-Link'e geçmek aslında hani kolay bir stand, akıllı bir kontrolcünüz varsa hani kısmen aslında hani birazcık daha kolay olduğu için hani böyle Endüstri 4.0'a ilk adım olarak böyle hani hemen bir IO-Link aslında şey yapılıyor, adapte ediliyor bir sistem.
Tabii bu kadarlık birçok faydası var. Hani baktığımızda aslında hani aslında noktadan IO-Link nedir diye baktığımızda hani haberleşme çeşidi bu haberleşme, yani bir insan niye sensörle haberleşme kurmak ister ki diye düşündüğümüzde aslında sonradan göre sağlayabiliyor bize IO-Link haberleşme. Hani normalde hani Ethercat vesaire haberleşmesi de bir ürün hani çıkartılmaya aslında o noktada hani böyle değmezken, hani o göze alınmazken bu IO-Link haberleşmesi daha böyle ortak bir haberleşme çeşidi olduğu için hem de kolay kurulduğu için, kolay ayarlandığı için adapte edilebiliyor. Şimdi noktadan noktaya bir haberleşme IO-Link. IO-Link destekleyen bazı cihazlar var. Böyle sensör firmalarının da var, pnömatik firmalarının da var. Bizim gibi komple paket çözüm üreten firmalarının da IO-Link çözümleri var. Şimdi biz IO-Link ürün gamımızı geçen sene çıkarttık. Şu anda çeşitli işte mark sensör dediğimiz, Benex sensör dediğimiz sensörlerimiz var. Biz IO-Link kullanmak isteyen müşterilere bir genişlikte ürün gamını ve master ünitelerini rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Son zamanlarda bir de IO-Link'in şöyle bir kullanımda yaygınlığı aslında oldu. Şimdi normalde valve adalarını biliyorsunuz kontaklar üzerinden bağlarsınız. Şimdi IO-Link üzerinden valve adalarını da bağlayabiliyorsunuz. Eğer IO-Link destekleyen bir valve adanız varsa bunu direkt bir tane port üzerinden, şimdi şurada ekranda şeyleri görüyorsunuz. IO sağda gördüğünüz ada şeklinde olan IO-Link Master ünitesi. Bu IP67 bir sensör adası gibi bunu sahaya koyabiliyorsunuz. IO-Link cihazlarını üzerine bağlıyorsunuz. 8 tane girişi var. Solda gördüğünüz, şurada aşağıda solda gördüğünüz cihaz uzak I/O kartı olup da destekleyebilen pano için montajı olan model. Bu cihazların kendi üzerinde kanallar var. Bunlara üzerinde kanal sayısı kadar IO-Link cihaz bağlayabiliyorsunuz. IO-Link kanalına 16'lı bir tane valve adası bağladınız. Bunu bir tane kanalına bağlıyorsunuz cihazın ki kendi üzeri 7 kanal daha var. 8 kanal sağda gördüğünüz ürünü. Bunu bir tane kanal üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Takmanıza bu sayede gerek kalmıyor. Hani burada size hem ekstra özellik sağlatıyor cihazlar hem de sizi aslında maliyette de belli bir noktaya getiriyor. Çünkü ekstra siz I/O kartı kullanmıyorsunuz. Bir tane Şimdi ben size burada bir iki tane faydası, örnek faydasından bahsedeceğim. Bir saniye.
Şey dedi, sistem dedi.
Gördüğünüz gibi evet, şimdi gördüğünüz gibi şimdi ben IO-Link hakkında aslında bugün böyle hani kaba taslak bir bilgi vereceğim. IO-Link hakkında önümüzdeki ay bir webinarımız daha olacak. Onda epey detaylı bir bilgilendirme yapacağız. Burada sadece hani kafanıza bir fikir oluşsun istedim. Burada genel olarak sistemimizi görebilirsiniz. Normalde biz hani dedim ya biraz önce önemli olan verileri toplamak, verileri bu sayede gördüğünüz gibi sensör adası şeklinde bir tane IO-Link modülümüz de konulmuş sisteme. Bunun sayesinde kontrolcüye bütün sahadaki cihazlarımız verileri alabiliyor. Sensör hakkında birçok veri alabiliyor. Fotoselin ışık şiddetini alabiliyoruz. On-off endüktif sensör bile olsa üzerinden kabaca bir mesaj. Bunun yanında şeylerimizi, bütün ilgili parametrelerimizi alabiliyoruz. İki tane size örnek uygulama göstereceğim. Bir saniye.
Sorularınızı en sonda alacağız Taner Bey.
Örnek bir uygulama var. Şimdi normalde mesela bir hattınız var, sensörleriniz kirleniyor. İşte görme problemi oluyor. <clears throat> Yanlış tetik alma problemi oluyor vesaire bir ortam var. Şimdi siz normalde sensörünüz on-off çalışan bir fotoselse sadece önünden geçti veya geçmedi bilgisini alabilirsiniz sensörden. Yani enerji geldi gelmedi bilgisini bile alamazsınız. Dediğimiz bir tane threshold dediğimiz bir değer vardır. Bunun üzerine eğer bunun altına düşerse sensörün içerisindeki parametre der ki bunun önünden mesela standart cisimden yansıma sensör der ki bunun önünden bir cisim geçiyor. Ondan dolayı ben ışık yeteri kadar alamadım. Ondan dolayı çıkış vereyim. Şimdi ortalık tozlu dumanlı veya kirlendi sensörün önü.
Şey diyeceğiz, ilk önce hafif kirlenmeye başlayınca. Bizim yine de hani gerekli hesabımızı, parametremizi sağlıyor. Ama önü kirlendi. Daha haberimiz yok. Silinmesi gerekiyor aslında sensörün. Bazen veriyor çıkış, bazen vermiyor. İkisini de alabiliyoruz. Şöyle bir örnek uygulama yapılabilir kestirimci bakım şeklinde. Deriz ki belli bir seviyenin altına gelince, belli bir kirlenmenin üzerine çıktıysa, camın üstü sensörün üzerinde kirlenme seviyesinin üzerine çıktıysa bana alarm, bunun üzerine gideriz ki şu sensörüm kirlendi. Gidip o sensörümü silebilirim. Haber veriyor.
Son slide.
Bunun dışında ne yapabilir? Örnek olarak koyabilir. Şimdi normalde biz fotosellerimizi nasıl ayarlıyoruz? Üzerlerinde bir tane potansiyometre var veya teach butonu var. Teach butonuna basıp sensörün üzerindeki mesafeyi ayarlıyoruz. Veya potansiyel diyoruz ki şu kadar mesafe. Bir sürü sensör var makinede, hepsini teker teker ayarlıyoruz. Şimdi bu IO-Link çözümü sayesinde şunu da yapabiliyoruz. Diyoruz ki sensörü 15 santimi gör. Sen 20 santimi gör. Değerleri biz standart olarak belirlediysek otomatik olarak nasıl bir servo parametrelerini içerisine de bu parametreleri atabiliyoruz. Mesela bizim sensörümüz bozulabilir. Yerine başka bir sensör de takabilir. Müşterimiz takabilir sensörü. Makine üreticisi olabilir. Sensörü gidip müşterimiz de takabilir. Diyoruz, buton koyuyoruz ekranın üzerine. Diyoruz ki sensörü fiziksel olarak değiştir. Butona basıyor müşteri. Buton sayesinde direkt kurulum parametrelerini sensörün içerisine atmamız mümkün. Dediğim gibi bütün her şeyi sensör üzerinden, diğer türlü öğretme vesaire gibi şeyleri de haberleşme üzerinden yapabiliyoruz. Bunu şey gibi düşünün. Haberleşmeyle bir sürücü sistemi. Hani sensörün de bazı parametreleri var. Onları haberleşme üzerinden ayarlayabiliyoruz. Şimdi bundan sonra Emrah Bey size bir yapacak. Siz onun akabinde de sizi